Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Bugün yeni bir güncelleme geldi oyuna biliyorsunuz ve bu güncelleme sonucunda da şöyle gördüğünüz gibi güzel bir yaz festivali var. Ve bu yaz festivalinin biz oyuncular için keyif dolu anlar geçirmesi dileğiyle yapılmış bir etkinlik diyelim arkadaşlar. Festivalde neler var? Öncelikle onlara bakalım ki hepiniz biliyorsunuzdur. Günlük giriş yaptığınızda alacağınız bazı ödüller var. İşte elmas ve çeşitli materyaller. Onun haricinde Gandalf'ın havai fişekleri var. Ve bu havai fişekleri satın aldıkça size verdiği çeşitli ödüller var. Günün sonunda da belli bir puana geldiğiniz zaman bir tane yıpranmış parça alıyorsunuz. Etkinlik etkinliktir diyelim. Sonrasında da e, yeni gelmiş bir e, sandığımız var. Bu sandığın içerisinde de şöyle çeşitli e, ödüller var. Şöyle bakalım. Burada bütün hepsini vermiş zaten gene. Bizde de elde edilenler işte Arwen, Eomer, Theoden, daha bunların hiçbirini elde etmemişiz. Eomer mesela on olursa mesela Eomer'de oynanabilir yani. Şu an için oynamıyoruz tabii ki de. Ve onun haricinde yaz ortası etkinliği var arkadaşlar. Yaz ortası etkinliği nedir? Şimdi öncelikle burada çeşitli bazı tarifler var ve biz, siz bu tarifleri yaptığınız zaman aldığınız bazı ödüller var gün içerisinde. Tabii onun için de deponuza bakmanız lazım. İşte pişirme yapabilmeniz için. Misal veriyorum. Şu anda e, tarifler var. Yani şöyle yapacaksınız. Bak şöyle. Hatta ki çoğunuz da biliyordur ama şöyle tıkladığınız zaman tarif diyelim hemen. Mesela burada bir tane demiş baharat. Baharatımız var. Kremamız var. Ama mesela unumuz yok. E, unumuz olmadığı için mesela şu anda e, çayın yanında iyi giden bir rezeneli kek yapamıyoruz. Örnek veriyorum. <laughs> Çok enteresan gerçekten. Mesela böğürtlenli turta olsa da yesek. Ama yani şimdi mesela elimde çeşni var. Ama dut yok, un yok. Ya unsuz zaten bir şey olmuyor. Burada da mesela ne varmış? Kızartılmış balık patates demiş. Balığımız var ama alternatif bir şeyimiz yok. Nasıl olacak? Biz bunları nasıl bulacağız? Şimdi bunları nasıl buluruz arkadaşlar? Onları da hemen siz değerli kardeşlerimize söyleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi çeşitli yerlerde e, böyle çeteler, meteler falanlar filanlar var arkadaşlar. Mesela ben şu anda Aragorn'u e, çektim. Hemen de fullüyorum şöyle. Full yapıyorum. Aynen böyle iki bin dört yüz, iki bin dört yüz, iki bin dört yüz. Şurada mesela bir otuz beş seviye e, ne varmış? Şankatark var mesela. Şunları bir patlatalım. Uruk-hai'leri. Oradan çeşitli elde edebileceğimiz ödüller var. Tabi onun haricinde şimdi şurada postada da e, çeşitli güncellemeler var. E, etkinlik raporu, etkinlik raporu.
Şöyle bir bakalım. Güncelleme bilgileri nereye gitmiş? Hah, burada. Okuyarak da baktığımız zaman tam etki e, şeyi verdi, festivali verdi. S ikiye bölge gelişimi eklenmiş. Sezon ikiye. Kalene, hisarına ya da diğer bölgelere komşu olan işgal edilmiş falan. Bunları geç. Görkemli yükseliş demiş. Sunucu durumu yedi olduğunda birleşik takım özelliği açılır. S iki ve bölümler komutanların başlangıç seviyesi beş olarak düzenlendi. Kardeşlik için operasyon tuşları eklendi. Komutan hediyesi arayüzü düzenlemeler yapıldı. Elit birim becerileri gelişimindeki... Aha! Şimdi dur bir dakika gitme. Ödül aldık. Ne aldık? Mantar. Şimdi arkadaş bu mantar bizim ne işimize yarayacak? Hemen bir bakalım. Haydi etkinliğe gidelim. Pişir diyelim. Bize ne lazımdı? Bize un lazım. Ya bu unu da nereden bulacak arkadaş ya? Habire bir şeyler geliyor ama işimize yarayan şeyler değil. Dur bakalım Aragorn'un kaybı neymiş? İyi, çok bir kaybımız olmamış. Dönelim hemen şuradan bir kırk level daha varmış. Onu da bir keselim. Gerekirse. Belki oradan işimize yarayan bir şey çıkabilir. Neden olmasın yani. Ah, soğuk suyumuzu içelim. Adana gerçekten çok sıcak gençler. Ya umarım yaşadığınız yer serin ve böyle sakindir. İnanılmaz derecede bu serinliğe ve zindeliğe ihtiyacımız var. Tekrardan altmış sekiz bin yaptık. Devam. Hemen diyelim. İtele. Yakın zamanda Yüzük Savaşımız başlıyor arkadaşlar. Asıl dananın kuyruğunun kopacağı zaman o zaman, bu arada beş günümüz var. Yüzük için herkes birbiriyle savaşacak ve ben de bu duruma gayet hazırım. Delilik bağışıklığıyla birlikte hazır olan bir Eowyn'imiz var. Dvalin'imi levele vuruyorum. Fullleyeceğim. Şuradaki Aragorn'umun kaskını e, Dvalin'e vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda e, zaten itemi savaş baltası değişmez. Hitlane'i de var. Hitlane'i de verilecek Dvalin'e. Aragorn'la işimiz yok bu sezon. Ama bizim için Aragorn vazgeçilmezdir her zaman. İş yapar arkadaşlar. Keyif vermiyor değil. Evet, şu an Aragorn bir daha gidiyor. Bakalım işimize yarayan bir şey verecek mi? Biz e, şeyimizi de gönderdik. E, buradaki fortumuza biliyorsunuz ki e, birazdan e, Dunarov'u da alacağız. Miğfer Vadisi'ni, pardon özür dilerim. Daha yeni Andras'ta aldık. Şimdi Miğfer'i alacağız. Sonra da Dorenleri alacağız. Sonra da burada işgalimiz bittiği için doğru istikametimiz Lindon'un ana merkezi olan Gri Limanlara. Buraları yok edeceğiz. Gondor zaten kuzey yaylalarında farmını dibine kadar yapıyor. Onlar zaten büyük savaş için bizleri bekliyorlar arkadaşlar. Bunları biz biliyoruz. Evet, gene işimize yarayan bir ödül gelmedi. Gene buradan karışık sebzeler falanlar filanlar geldi. Bu da bizim çok işimize yaramıyor ne yazık ki.
Bu şekilde bir güncelleme var arkadaşlar. Onun haricinde de dediğim gibi çeşitli bazı düzenlemeler var. Buradan tariflerinize bakarsınız. Tarifler sonucunda işinize yarayanlar alırsınız. Zaten günlük ödülü almışsınızdır arkadaşlar. Pişirme hakkım daha iki tane varmış ama işte işimize yarayan bir şey yok. Pişiremiyoruz ne yazık ki. Unumuz yok, unumuz. Yanlış yaptık. Günlük unumuzu aldığımız zaman düzgün bir şekilde pişirme yaparız. Çünkü bilmediğimiz için oyunun başında. Mesela burada yanlış kızarmış bir et yaptık. beş saat sonra güncellenecek, örnek veriyorum. Bellek durumumuz neymiş? Bir bakalım bakalım. Daha beş tane daha hakkımız var. Şeyimiz gelmiş mi? Haftalık görevlerimiz. Onun da iki günü var. Son dört, beş, altı, on, on iki, on altı tane belleğimiz kalmış. Onu da bu hafta bitiririz herhalde büyük ihtimal. Ondan sonra Allah kerim. Evet gençler, bu kadar. Kendinize iyi bakın.